Merhabalar. Omron'un X7 cihazını daha önce tanıtmıştım. Şimdi o videoda bahsettiğim M3 cihazına kısa bir ön değerlendirme ve nasıl kullanıldığını belirteceğim. Linkini şuradan ulaşabilirsiniz. X7 için. X7 Türkiye'de M7 olarak alternatif versiyonu var. X7 henüz Türkiye'de yok. Şimdi şöyle, bu cihaz Omron'un M3 cihazı ve Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı. Omron bu alandaki en kaliteli ve en iyi cihaz. Yaklaşık 4-5 yıldır ailemde bu cihaz ve hiçbir sorunsuz aktif olarak çalışıyor. Şimdiye kadar herhangi bir okuma sorunu ya da başka bir sorun, hava sorunu, pil sorunu yaşamadı. Tabii piller azaldığında uyarı veriyor ve gayet kaliteli ve iyi bir marka, onu söyleyebilirim. Eğer ki ucuz, uygun fiyatlı iyi bir tansiyon aleti arıyorsanız bu M3'e bakabilirsiniz. Bu M3'ün M6'sı var, M7'si var. Benim tanıttığım versiyonda M7 çift ekranlı. O ekranda bir önceki ölçümü gösteriyor. Bu yaklaşık 60 tane kaydı bir arada bulunduruyor. Yani bundan 60 farklı kaydı görebiliyorsunuz. Ondan sonra bu 1 ve 2 ikinci kişi yine bu şekilde. Bunda Bluetooth yok. Bu kayıtları geriye geçmişe yönelik buradan ileri geri yaparak görebiliyorsunuz. Ama M7 ve X7'de çift ekranlı versiyonunda ve tek ekranlı versiyonunda Bluetooth var ve cep telefonunuza Omron Connect App'tan direkt verileri alabiliyorsunuz. Şimdi basitçe şöyle anlatayım. Bu çok basit bir cihaz. 4 tane pille çalışıyor. Alttan 4 tane 4 2A standart pil takıyorsunuz. Yanında bir konnektörü var. O konnektörü buraya bağladığınızda cihaz çalışmaya hazır durumda. Ve tansiyon ölçümü yaparken de çok önemli. Şu eklem yerinden yaklaşık bir parmak yukarıda ölçmenizde fayda var. Sağ ve sol tansiyondan, sağ ve sol koldan tansiyon ölçümü yapılabilir. Uzmanların tavsiyelerine göre mümkünse sağ ve sol verileri aynıysa sağ cihazdan, sağ koldan tansiyon ölçmenizi öneriyorlar. Şimdi tansiyon ölçümü yaparken konuşmayacağım için ben ölçümü az önce ayrıca yaptım. Konuşurken çünkü değerler farklı çıkıyor kolumu hareket ettirdiğim için. Tansiyon ölçümü yaparken rahatlamamız gerekiyor. Ve hiçbir şekilde konuşmadan rahat bir şekilde durmanız gerekiyor. Masada ölçüm yapılırken kolunuzu hareket ettirdiğinizde bu rakamlar tutmuyor ve genelde bir yere oturup dik, dik durup kolunuzu şu şekilde yatırıp ölçümü yapmanız gerekiyor. Şimdi ben ölçüme başlayacağım. Cihazı kıpırdatmayacağım.
Bakın değerler burada görünüyor. 126'ya 84 birazcık fazla küçük olan, büyük olan da fazla, 12'ye 8 ideal. Ama cihaz bu. Çok basit kullanımı ve sınıfının en iyi cihazlarından bir tanesi. Kutu içeriğinde sadece cihaz çıkıyor. Cihazla beraber bu kol kısmı çıkıyor. Bu kol kısmı ayrı satılıyor Omron cihazlarda ve isteyene ila adaptör ayrı satılıyor. Bunlar mevcut. Modeline göre aratmanız gerekiyor ve bu M3 sanırım en çok satılan modellerinden bir tanesi. Farklı ülkelerde farklı isimlerde yer alabilir. M3 yaklaşık 5 yıllık bir cihaz ve hiçbir sorun olmadan gayet iyi çalışıyor. Yine kutusundan da göreceğiniz gibi burada kardiyologlar tarafından tavsiye edilen bir numaralı cihaz olduğu belirtiliyor. Eğer bir tansiyon aletine ihtiyacınız varsa, bütçeniz yetiyorsa Omron almanızı tavsiye ederim. Bir sürü versiyonu var, hangisini isterseniz. Daha önce belirttiğim gibi M7 ve X7 videosuna kartlardan ulaşabilirsiniz. Onlar biraz daha akıllı, Bluetooth'lu. Onun haricinde bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.